Evet gençler, geldik nereye? Sayfa 203'e geldik. 203'te 4 tane kıymetli sorumuz var. Bu sorularla birlikte yamuğu kapatıyoruz. Diyelim başlayalım. Şimdi kesitleri birbirine eş. Tamam, iki tane eş yamuk var. Tamamdır. Tabanlar belli, yükseklik belli. Bak yüksekliği 12, tabanları 4 10 vermiş. İç içe konulmuş. Buna göre mavi bardağın, yani üstteki bardağın gri bardak içinde kalan kısmının alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şöyle yapalım. Bizim göremediğimiz bir kısım var. O göremediğimiz kısmı şöyle bir görünür hale getirelim. Şöyle benim aslında içeride bir parçam var. Doğru mudur? Doğrudur. Uzunlukları yazalım. Alt taban 4 olacakmış. Dolayısıyla bu 4 eş bunlar. Üst taban 10 muydu? Kaçtı? 10'du. Yükseklik 12 idi. Yüksekliği kullanabilmek için de şuradan, hatta bir de şuradan uzunluk çizmekte fayda var. Çünkü ikisinin yüksekliğini benim göstermem lazım. Şunları bir silelim. Evet, bence bunlar ideal. Şimdi şöyle yapalım. Nasıl yapacağız? Şimdi şuradan gidersem yüksekliğim 12 idi. 16'nın 12'sini kullandım. Üst tarafa kaç kaldı? 4. Şurası 12 olmalı. Mavinin yüksekliği. 12'nin 4'ünü kullandım. Buraya ne kaldı? 8. Alt tarafta kaç olmalı? 4 olmalı. Bunları yazmak çok zor değil. Şimdi biz neyi bulacağız? O bulacağımız şeyi bulmak için de neyi bulmak gerekiyor? Tamam. Bu soru kıymetli. Şimdi şuna dikkat. Ne istiyor benden? Mavi bardağın içindeki gri bardak. Tamam. Bizden şu bölgenin alanı isteniyor. Hatta ben onu sana şöyle sarıyla göstereyim bak. Mavi bardağın gri bardak içinde kalan kısmının, yani şu sarı bölgenin, sarı yamuğun alanı isteniyor benden. Şimdi ben bu yamuğun alanını bulacağım. Okey. Alt taban belli mi? Belli 4. Yükseklik belli mi? Belli. 8. O zaman ne eksik? Üst taban eksik. Yani biz şunu bulduğumuz anda aslında istenen şeyi yakalamış oluyoruz. Alt taban belli. Yükseklik belli. Peki burayı nasıl bulacağım? Yine nereye gidiyoruz biliyor musun? Benzerliğe. Benzerlikte o Thales Manes vardı ya, temel benzerlik, oraya gidiyoruz. Şimdi şuna dikkat et. Ben 10'dan 4'e. 10'dan 4'e kaç azaldım? 6. Şimdi buradaki 6 azalmayı nerede yapıyorum? Dikkat et, burada yapıyorum. Buraya h dersem burası 2h. 3h'lık mesafede 6 azaldım. 3h'ta 6 azalıyorsam h'ta kaç azalmam lazım? 3'te 1, 2 azalmam lazım. 10. Buradaki h'lık mesafede 2 azalacak. Kaç olacak? 8. Soru bitti, geçmiş olsun. Üst taban belli, alt taban belli, yükseklik belli. Alanı buluruz. Yüksekliğim 8. Tabanları topladım 12. Yarısı alanı verecek. Ivır zıvır geçtik. Geldik şu soruya. Bunu çok ifatta bir büyütelim. Bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Güzel.
Şimdi eş şekiller var mı? Var. Eş şekiller varsa iki şeye odaklanacağım. Bir eş uzunluklara, iki eş açılara. Ve genellikle sen açıları kullanamıyorsun. Bu kulağına küpe olsun. Uzunluk yetmeyecek, açıyı unutmaman gerekiyor. Tamam. Hemen yani orada aman açıyı unutmayayım diye kendi kendine telkinde bulunman lazım. Başlayalım. Ben diyorum ki hatta şunu da şöyle göstereyim. Şurası 6. Bunu böyle gösterirsek daha tatlı olacak. Daha güzel kullanabiliriz. Tabi bu 6'yı yazmak yetiyor mu? Yetmiyor. Hani şunu söylersin. Burası 3, burası 3 dersin. Şuraya da 3 dersin. Öylece kalırsın. Devamı yok. Devamı işte açı olmalı. Ben diyorum ki yamuğun dar açısı alfa olsun. Şimdi bura alfaysa eş yamuk alfa, eş yamuk alfa, eş yamuk alfa getirecek. Dikkat et. U kuralından, yamuktan, paralellikten yine ben 3 alfanın 180 olduğunu, alfanın 60 geldiğini söyleyebiliyorum. Bak olay bitti. Alfaların 60 olduğunu bulduk. 60, 60, 60, ters açı 60. Burada tanıdık bir üçgen var. 60'ım var, 90'ım var. Buraya kaldı 30. Bu üçgeni biliyoruz. Hemen şunu da gösterelim. 60'ın karşısı 6. 30'un karşısı ne olmalı? Neyin kök 3 katı 6 eder diye soruyoruz. 2 kök 3. 90'ın karşısı 2 katından 4 kök 3. O zaman her parça 2 kök 3. Yani yamuğun alt tabanı 2 kök 3. Alt taban 2 kök 3. Alt taban 2 kök 3. Tabi bu yani tersten baktığımı düşün, tamam mı? Aynısı ya. Simetrik gibi de düşünebilirsin. Üst kenar 4 kök 3 olduğu için alt kenar 4 kök 3 olmalı. Hikaye bitti. Benden ne istiyordu? Bu yamuğun alanı isteniyordu. Üst tabanım 2 kök 3, alt tabanım 4 kök 3, yüksekliğim 6. Hesaplayalım. Alan eşittir yükseklik 6, üst taban 2 kök 3, alt taban 4 kök 3. 2'ye böldüm. 6 kök 3, pardon çok çirkin oldu. 6 kök 3 çarpı 6 bölü 2. Şunlar gidiyor. 3, 6, 18. 18 kök 3 oldu. Soru bu kadar. Geçiyoruz. Geldik bir katlama sorusuna. <clears throat> Tamam. 4'tü. Katladı. 6'ymış. Okey. Ne istiyor benden? Ivır zıvır. Son durumda diyor ki tamam. Son durumda görünen sarı renkli bölgenin alanının gri renkli bölgenin alanı oranı kaçtır? Okey. Şimdi biz katlama sorularında şunu hep söylüyoruz. Diyoruz ki iki durumu tek durumda tek şekilde göstermekte fayda var. Yani ne nereye gitmiş? Hangi uzunluk nereye taşınmış? Hangi açı nereye taşınmış bir görelim. Oradan eş elemanları kullanmaya çalışalım. Evet. Şekil idare eder. Biraz çirkin oldu ama olsun. Bura 4'tü. Bura 4 oldu. Evet. Şurası kaçtı arkadaşım? 10'du. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şunu yapalım. Şu alttaki 4'ü kullanabilmek için ben şuradan bir yardım alacağım. Bu bizim için kıymetli. Şimdi dikkat edelim. Ne yapalım? Kırmızıyı seçelim. <coughs> Şimdi ben burada şu tabanları bulmalıyım ki bak hangi tabanları? Şu tabanları, şunu da şunu. Ben bunları bulursam alanları dağıtabilirim. Yani ben şunları bulmaya odaklıyım. Ben şu tabanı bulduğum anda devamını yakalayabiliyorum aslında. Onu da şöyle bulacağım. Şimdi yine aslında şu soru vardı ya, şuradaki bardak sorusu. Oradaki sorunun mantığının aynısı. Şimdi 4'ten buraya kaç arttım ben? 4'ten buraya 2 arttım. Burada 2 artıyorsam katlama işleminden burada da 2 artmam lazım. Mesafe aynı çünkü. Tekrar söylüyorum. 4'ten buraya ben 2 artıyorum. Buradan buraya 2 artıyorsam katlama işleminden 6'dan buraya gelirken de 2 artmam gerekir. 6 vardı. 2 arttı 8 oldu. Şurası 8. O 8'in ikisi burada, ikisi burada olsun. 1 3 fark etmeyecek. Alan değişmeyecek. O çok da önemli değil. Onu da belirteyim. Şimdi ben burada tabanları biliyorum. Tabanları biliyorsam artık alanlara geçiş yapabilir miyim? Yaparım. O alanlara geçişi de şöyle yapacağız. Bak şimdi. Şimdi şurası da kaç oldu? Dikkat et, 8 oldu. Şimdi dikkat et. 4'ten 6'ya 2 arttı. 6'dan 8'e 2 arttı. 8'den 10'a yine 2 artıyor. Oradaki artışlardan biz yükseklikleri oranlayabiliriz. Yani şu yüksekliği h desek katlama işleminden burası h olacak. Artış aynı olduğu için şu yükseklikte aynı olmalı. Onu söyleyebiliriz. Tamam. Başlayalım. Ne istiyordu benden? Tamam. Alanlar oran istiyordu. Bir an unuttum. Şimdi şu alanı bulurum ben. Bu alanı nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Yükseklik h oldu dedim. Üst taban 6, alt taban 4. Tabanlar toplamı 10. Yarısı alanı verdi 5h. Yani şu alan 5h kadarmış. Toplam alanı, yani şuradaki büyük yamuğun alanı bulalım. Tamam. Yüksekliğim neyi? Dikkat et, 2h. Üst tabanım 6, alt tabanım 10. Hatta şöyle göstereyim mi sana? Bak ben neyi buluyorum. Bu hoca ne yapıyor diyenler yoktur umarım. <laughs> Tamam, şöyle. Şunu buluyorum, tamam. Üst taban, alt taban, yükseklik. Her şey belli gibi. Oku çıkarttım. Yüksekliğim 2h burada tabii. Tabanları topladım 16. Yarısını aldım 16h. Tamamı 16h. Biz şuradaki gri bölgeyi çıkartacağız. 16'dan 5'i çıkarttım 11h. Tamamdır. Şimdi geldim alt tarafa. Ne istiyordu benden? Sarı renkli bölge. Sarı dediği şura 11h. 11'i griye böleceğim. 11 bölü 5 gelecek. Zor bir soru arkadaşım. Yani kulaklarım çınlıyor ama bunlar tabii sizin için. Yani bu zorlanmalar olmalı ki sınavda gelebilecek sorular çok kolay gelsin. Biz her türlü ihtimale karşı mikroda olsa böyle sorular kullanıyoruz diyoruz, geçiyoruz. Bir çıkmış soru ve son soru yamukla ilgili. Hatta hangi yıl gelmiş? 2020. Çok da eski değil. 3 tane özdeş yamuk var. Bunları birleştirdik. Tamamdır. Şimdi büyük şekilde 6. Tamam, küçük üçgenin kenarı 3. Bak. Bura 6 iken şuraya dikkat. Şunu okumuş olmanı beklerim. Küçük üçgenin ise bir kenarının 3 olduğu veriliyor. Büyük üçgenin bir kenarı 6. Tamam.
Şimdi şuraya da 3'leri konduralım. Bunun bir kenar uzunluğu 3. Büyük de 6. Tamamdır. Şimdi şunu tekrar söyleyeyim. Tabii büyük üçgen eşkenar burada. Şu çok kıymetli bir veri. Bunu zaten vermiş ama tekrar vermekte fayda var. Şimdi arkadaşım burada. Tamam. Biz paralel çizersek elemanları taşırız. Mikrofona vurdum. Ben buraya x dersem ikiz kenar yamuktan burası x. Dikkat et. Şurada bir eşkenar oluşacak. Burası x olur. Dolayısıyla eşkenardan buraya x diyebiliriz. Üst taban y ise burası da ne olacak? Y olacak. Yani şuradaki eşkenar kıymetli bizim için. Aynı hikaye burada var mı? Var. Ben şimdi yan kenar x diyorum. Burası x oldu. Aynı yamuktan burada var yan kenar x, yan kenar x. Aynı yamuktan burada var yan kenar x, yan kenar x oldu. Şimdi ben altın x'ini kullandım. Buraya ne kaldı? Altın x'ini kullandıysam buraya 5, pardon ne 5 ya? 6 eksi x kaldı. Şimdi kilit nokta şu. Bunlar yazmak yetmedi. Bak dikkat et. Yine boş bir yamuk var. Üst taban 3 artı x. Sol kenar x, sağ kenar x, alt kenar 6 eksi x. Şimdi ben elemanları kullanmak için şuradan paralel çiziyorum bak. O paralelden şu üçgen eşkenar gelecek. X x olacak. Alt tarafta yine 3 artı x olacak. Yani buradaki 3 artı x artı x bana şunu verecek. 3 artı, ya çirkin yazdım. Şuraya yazayım. 3 artı x artı x şurası 6 eksi x'e eşit. Fıcıt fıcıt. Ben buradan dikkat et. 2x burada. 1x de buradan geldi. 3x. Yazamadım. Eşittir. 6 vardı. 3 çıkarttım 3. Demek ki x'im kaç olacakmış? 1. X 1 ise her şeyi biliyorum demektir. Ve soruyu çözebilirim. X1, x1. Üst taraf 3 artı x 4. Alt taraf zaten kaçtı? 6 eksi x'ti. 6 eksi x'ten 5. 10, 11. Demek ki yamuğun çevresi 11'miş. Buradan cevap ne oldu? Ceyhan geldi. 203'ü bitirdik. Yamuk bitti. Diğer konuda diğer sayfada görüşürüz.